Herkese merhaba. Okullar açıldı. Artık sevgili 6 ve 7. sınıf öğrencilerimin ders çalışma rutinleri başladı. Bununla ilgili sevgili ebeveynler çok fazla mesaj atmışlardı. Bir gün içinde öğrenci nasıl çalışmalı, ona nasıl yardım etmeliyim diye. Ben de bununla ilgili size kısa bir video çekmek istedim. Sevgili öğrenciler, gün içerisinde yapmanız gereken az ama öz sorumluluklarımız var. Bunlardan birincisi okula gitmeden önceki hazırlık. Okula gitmeden önce konuyu bir çalışmamız, önden okumamız, okula gittiğimiz zaman öğretmenimizi çok iyi anlamamız konusunda bize büyük bir fayda sağlayacaktır. Okula gitmeden mutlaka konuyu bir üstten çalışmamızda çok büyük bir fayda var. Peki okuldan eve geldik. Öğretmenimiz bize 50 matematik, 30 sosyal, 20 de fenden ödev verdi. Sorularımızı çözdük. Ne yaptık? Kitabı kapattık değil mi? Hayır. Kitabı kapatmıyoruz. Hemen doğru ve yanlışlarımızı kontrol ediyoruz. Doğru ve yanlışlarımızı kontrol ettikten sonra en önemli yapmamız gereken şey yanlış yaptığımız soru kontrolünü mutlaka ve mutlaka yapıp yanlış yaptığımız soruları öğrenmemiz. Bu çok önemli. Yanlış yaptığımız soruları da öğrendikten sonra rutinlerimize geçiyoruz. Rutinlerimiz ne? Tabii ki paragraf ve problem. 10 ya da 20 olacak şekilde mutlaka paragraf ve bir problem çözüyoruz. Peki sizden özellikle istediğim, ders çalışmanız bittikten sonra, bu zaten maksimum 2-2,5 saat sürüyor. 2-2,5 saat sürdükten sonra kitap okumanızı rica ediyorum. Minimum yarım saat. Maksimum 1, 1,5, 2 hiç fark etmez. Kitap okumalısınız. Ne tür olursa, hangi tür olursa olsun hiç önemli değil. Kitap okumayı mutlaka ve mutlaka yapıyoruz. Bunu ihmal etmiyoruz. Sadece bu sınavda değil, hayatımız boyunca başarılı olmak, hayatımız boyunca anlaşılır olmak, hayatımız boyunca kendimiz olmak için kitap okumaya önem gösteriyoruz. En önemli şeylerden birisi kitap okumak. Lütfen bu dediklerimi ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.